Kıymetli dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz efendim. Sponsorumuz Cipin'den indirimli, güvenli ve komisyonsuz hep alabilirsiniz. Aynı zamanda Metin ikiye kayıt olmak için de aşağıda linkimiz var. Oraları kullanabilirsiniz. Çok sevinirim. Hadi bakalım.
Başlasın.
Pazar çarımızda güzel bir para olmuş, yüz otuz sekiz won arkadaşlar. Güzel bir para, ilgimi çekti. Çok ciddi miktarda elimizde para var. En son dün yayın yapmadım çünkü cumartesi günü çok zarar etmiştim. O yüzden pazar günü yayın yapmadım. Şu an pazartesi günündeyiz. yirmi dört sıfır iki saat yirmi iki sıfır altıdayız. YouTube'daki canlı yayınlarımızda devam ediyor. Twitch, YouTube ortak canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Bakalım bugün ne yapacağız? Mekanda online'ız hoca. Mekanda online'ız. Bizim Polat durmuyor yani. Polat'a bir kar ettirdik. Polat'ım durmuyor. Alim de alim, alim de alim zır. İşte kendisi de arada yüz, yüz level, elli level, kırk level. Alim de alim, alim de alim. Kanka ne diyorsun? İşte kanka böyle böyle. Lan tamam Polat, tamam deneyek kardeşim, deneyek, üstümüze gelme. Alim bir zırh dene sana zahmet. Tamam Polat'ım deneyelim. Tık tıka da tık tık tık. Tık tık tıka da tık tık tık. Tık tık tıka da tık tık tık. Tık tık tıka da tak tık tık. Tık tık tıka da tık tık tak. Tık tık tak da tık tık tak. Şimdi normalde burada yirmi tane var. yüzde elli yirmi demek. Burası ekstra oldu yirmi bir. Burası ekstra oldu. Canavar iki canavar düşüş. Abi iki canavar düşüş gelen bir şeymişsin ya. iki canavar düşüş ne kadar da çok geldin ya. Canavar H P yenileme. Sağ ol kardeşim. Büyü zehire sağ ol kardeşim, almayayım. Canavar düşüş. Eyvallah. Klasiktir. Canavar iki düşüş üç. Oha. Oha. Bu iki canavar iki beş olsa olacak. Canavar düşüş değil de canavar beş olsa iki iki olacak. Bu da çöp. Bu da çöp. Lan düşüş. Sal oğlum bizim yakamızı. Bırak lan yakamdan. Düş oğlum yakamdan, düşüş. Düş lan köpek. Ee, bunları bunu Polat'a götürüyorum. Polat belki satabilir bunları. Zehir iki canavar. H P hareket hızı. Hadi oğlum toparlan. Çöp. Defansı çok yüksek. Canavar düşüş sayısını gördünüz mü? Abi iki canavar ben çok güzel getiriyorum. Gerçekten çok güzel iki canavar getiren bir insanım. Fakat üstü ayarlayamıyorum ya. Yani çok da güzel canavar da getiren bir insanım. Hani övünmek gibi olmasın. Üst olmuyor ya. Polat'ın beş S T R la bir de. Bunu sattık, bir tanesi yüz won'a gitti. bir birdi galiba. Polat'ın bir yüz won geldi galiba. Polat'ım. Bu herhalde amorti. Bu herhalde amorti. Ortası beş S T R. Bu bir çok gibi geldi gözüme. Defansı çok iyi değil. İtiraf edelim. Bu da çöp. Şunları ben Polat'ıma götüreyim. Bu sefer ortak denemedik. Polat'ıma denedik. Hep de ortak olacak diye bir şey yok. Patlıyor mu diye bakmadık. Patlıyor muya bakalım. Patlamıyor. Ya ben bunun patlamasını hiç görmedim kendi gözümle. Ama başka birinin bir iteminde gördüm patlamayı. Yani bu bire iki ya arkadaşlar. ikiye iki başlamış gibi olabiliyor, biliyor musunuz? Patlayabiliyor. Ama bu mesela bakalım şu patlıyor mu? Mesela bu da patlamıyor. Bir canavar başka bir şey. Bu patlıyor mu? Bu da patlamıyor. Bu zaten patlak. Bu patlıyor mu? Bu da patlamıyor.
Bu da iki zaten. Az oluyor. E, silah için yeni bir challenge buldum. Silah yandığı gibi silahı salacağız. Böyle bir e, silah basma challenge'ı buldum abi. E, bu fake'miş. Akik alacağız. Silah taşı artılı alacağız. Silah geçerse devam. Demirciyle gideceğiz bu arada arkadaşlar full. Demirciyle silah geçerse amenna diyoruz, devam ediyoruz. Silah yanarsa efendim salıyoruz. Ee, bir tane iki wona var. Ee, bir tane değil, bize on beş tane lazım. Şu on beşliği aldık. Niye vermiyor bana oyun? Alamadım mı? Aldım. Ee, pazarları falan bir kapatayım. Dünyanın en kolay challenge'ı. Gerçekten kolay bir challenge arkadaşlar. Hiçbir zorluğu olmayan bir challenge. Şeyleri yapıyoruz. Ee, ne eksikti başka? Eksik var mı? Silah taşımız zaten on üç tane var. yirmi tane istiyor. Aki'yi de aldık. Ha, hafif sandık alacağız bir de. Bu hafif sandık da arkadaşlar Alastor'un kolayından gelen sandık. Buradan da bir bilgi verelim. Bunu herkes bilmiyor olabilir. Hafif sandık kolay Alastor kesersen gelir. Bu da tabii ki para. Her şey para efendim. üç won'a bunu da aldık. Ee, geçerse devam ediyoruz. Yarın tekrardan bu challenge'ımızda devam. Arkadaşlar Charon'dan yine bir tır won desteği alıyoruz, çıtır Charon'dan. iki yüz kırkı aldık. Şimdi Charon'dan teslim edeceğiz kendisine. Arkadaşlar bu kardeşimize bir takasımız daha alıyor. Muko elmas artı iki yüz on sekiz won. Buraya da yedi yüz won vereceğiz. Ruby Charon'da bitirdik sayılır. Dostlar pazar çarımıza girdik. Yine satış olmuş. Size ben bir parasal rapor vereceğim. Ee, birkaç gün para harcamadık ve biriken paramıza bakar mısınız? Gerçekten çok çılgın. Ee, bu ürün ortak bir ürünümüz. Bu ürünü saymayalım. Ee, yirmi üç won daha paramız var efendim. Bu çarımızda üç yüz elli won. Hatta buradaki on üç won'la da birlikte üç yüz altmış üç yüz yetmiş won'a yakın bir paramız var. Ee, hemen efendim diğer çarımızı da gösteriyorum. Bu çarda da beş yüz won var arkadaşlar. sekiz yüz won'a yakın paramız var. Sadece bir iki gün para harcamadık. Birazcık da ayarlı gittik. İnşallah parayı biriktiriyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer çok kallavi güzel bir silah uygun bulursam takas makas para mara alacağım, biliyor musunuz? Benim silahı ben satarım. Hazır da alayım yani. Çünkü silah kontentinden de biraz sıkıldınız diye düşünüyorum. Çark kontentinden de sıkıldınız. Ama çarktan da çok iyi para geliyor şimdi hocalar. Hep gidiyor. Cephe zarar. Ama ne yapayım, çok da güzel won geliyor hoca. Arkadaşlar yine simya çok sıkıldınız diye göstermeyeceğim size. Sadece e, antikaları gösteriyorum. Antikalardan sonra bunların hepsini atacağım ben şimdi. Efsoları göstereceğim. Ha, bu arada biraz efsomuz da var. Efsolar da boş değil. Bayağıdır e, stokluyoruz. Parayı yemiyoruz. Böyle olunca biraz birikti. Şimdi antikaları atıp e, süpürüp geleyim. Tabii ki en e, etli butlu olanlar Grena, Onyx, Safir ve Yeşim Elmas ve Yakut da az arkadaşlar. Tabii ki. Bu arada Yakut'un antikası Ender'i en kalabalıktı ama en çok Yakut yandı. Ee, durumlarımız bu şekilde. Efso'dan Missi'ye gitmek herhalde çok mantıklı değil. Bir küçük hesaplayacağım. Ee, herhalde bir tek elmas mantıklıydı. Ee, evet elmas mantıklıydı. Elması atalım çünkü elmas sekizdi. Elmasın mislisi yirmi dört won. Elmasta çok büyük bir para artışı oluyor. Elmas mantıklıydı abi. Evet elmasımı YouTube için deniyorum. Ee, birde bir. ikide iki. Salsam mı burada kârda?
üçte üç. dörtte dört. beşte beş. Olur. Olur. Nazar boncuğu olur. Olur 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 olur. Yo yo yo. Olur olur tamam olur kardeşim olur. Olur kardeşim benim olur. Allah razı olsun. Devam. Evet, yine challenge'ımız başladı efendim. Challenge'ımız neydi? Geçtikçe, item geçtikçe devam ediyoruz. İtem yanarsa duruyoruz. Challenge'ımızdı. Yine yeni bir günde olduğumuz için bu challenge'ı yapabiliyoruz. Nesnenin yükseltilmesi başarılı yazısını gördükçe devam edeceğiz efendim. Bu yazıyı göremezsek salacağız efendim. Duman jediti, sandıklar, vırtlar, zırtlarla alışverişimize başlayalım. Duman jeditimizi aldık efendim. Ee, bunun yanı sıra silah taşımız vardı. Çünkü artısız istiyor. Artısız taşımız var ama artılı taşı da almamız gerekebilir. Bakalım geçecek mi geçmeyecek mi? Tabi ona göre. Hafif sandığı biraz alıyorum. Çünkü hafif sandıkla lazım olacak. Şu ara maddi durumumuz iyi. Takaslardan güzel para geldi. Onu da belirteyim. Şimdi artı dört gelecek mi? Tabi savaş kağıdıyla bastığımız için bu kesin. Şimdi ne oldu? Bu yazıyı gördük. Bu yazıyı gördüğümüz için devam edebiliyoruz. Silah taşı artılı istiyor. Efendim hafif sandığını almıştık. Artısız taşımız elimizde yok. Artısız taşımızı alacağız. Bir adet de akik alacağız efendim. Silah taşı, silah taşı artılı. Yani bu challenge biraz yürüyebilir bence bugün. Aa, ucuzlamış. Çıtır ucuzlamış. Ey, bunlar fake değilse. Evet, çıtır ucuzlama var. otuz üç otuzdan almıştım galiba dün. Bugün daha ucuz alıyorum. Sandıklarda bir bakarız. Sandıklarda ucuzladıysa belki birazcık sandık açabiliriz. Akik iki yüz tane akik bir won. Yani tamam, bir tane akik yetiyor. Yazıyı görecek miyiz? Hemen kontrollerimizi yapıyoruz. Artı beş oldu efendim. Artı altı için elimizde bu var. Hafif sandık var mı? Bakıyorum hafif sandık var mı? Hafif sandık yokmuş. Hafif sandığımızı alıyoruz. Sandıklar. Titan dioksiti görüyorum. Birinci sayfada var. Çekil oğlum. Yine ya görürsek bu arada devam ediyoruz arkadaşlar. Nesne yazısını gördükçe devam ediyoruz. Artı altı için deniyorum. Nerede item? Burada. Artı altıyı deniyorum. Gördük yine. Artı yediyi deniyoruz efendim. Silah taşımız e, alacağız. Parıltılı beyazı görüyorum. E, bunu da görüyorum. Silah taşı alacağız sadece. Geliştirmeler. Challenge'ımız hala devam ediyor. Oğlum böyle bir gitsen ya la bu challenge. Keyifli gidiyor ha. Böyle devam diyoruz. Challenge'ımızdan da memnunuz. Güzel bir challenge oluyor şu an. Şöyle birazcık daha artılı topluyoruz. Evet. İtemimiz nerede? İtemimiz buradaymış. Artı yediyi basıyoruz efendim. Yazıyı görürsek devam edeceğiz. Yazıyı, yazıyı gördük efendim. Artı yedi oldu. sekiz için ne istediğine bakıyoruz. elli tane bu. Başını istiyor. Parıltılı mavi istiyor efendim. Diğer ürün de bittiği için diğer üründen de almamız gerekecek. Bir sohbet edelim Twitch ve YouTube'la.
YouTube'da ve Twitch'te çok yoğun miktarda metal yazan yazıları görüyorsunuz. Metalin makarası olduğunun farkındayım. Metal de güzel ama arkadaşlar fiyatları incelediğimde şöyle bir şey fark ettim. Silah taşı şu an artısız, artılıyı geçmiş. Silah taşı artılı normalde daha ucuzdu. Yani nasıl desem, artılı daha pahalıyken artısız daha pahalanmış arkadaşlar. O yüzden nasıl yapsak bilmiyorum. Aklımıza bir challenge koyduk. Bence bu challenge'dan kaçmayalım. Delikanlı gibi bir challenge koyduk. Yanarsa da bırakırız. Geçerse de Allah razı olsun deriz diye düşünüyorum. Yemin ederim. Artı üçken bugün gelen bir kardeşimize dedim ki bugün artı dokuza metal mi atalım, demirci mi atalım diye düşüneceğiz dedim. Yemin ederim ki. Bunu dedim yani. Arkadaşlar yoğun bir şekilde yoğun bir şekilde artık metal alicim kısmına geçildi. Metal diyorlar. Ben de düşündüm, taşındım. Ben de metal katmanına geçtim. Aynı challenge'ımızla devam ediyoruz. Bazen mühür olur, bazen ritüel olur, bazen metal olur. Ne atacağımızı bilmiyorum. Onu ayarlayacağız. İzmirlim'den de bir destek geliyor. Sağ olsun. YouTube'um, Twitch'im benimle birlikte bu hype'ı kutluyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bu silahın üzüldüğümüz yerlere olmuştu. Toparladı. Geçerse devam. dokuz oldu. Ali'cim devam mı? Devam kanka. Ali'cim devam mı? Hay hay. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Totemsiz dümdüz gittik buraya kadar. Totemsiz dümdüz de devam ettik. Ali'cim o kadar seviniyoruz. Aynı yerdeyiz. Hayata böyle bakmamak lazım. Hayata böyle bakmamak lazım arkadaşlar. Düştüyken, düşmüşken kalktık. Düştük, oradan kalktık. Kıymetli bir şey, önemli bir şey. Ee, bu challenge'ımız devam edecek efendim. Bugünlük artı basımımız sonlanmıştır. Teşekkürler. İyi günler. Pazarımızda yine bir satış olmuş, bakalım efendim. Bir süredir bu arada pazara ürünleri koymuyorum. Pazardan çok para gelmiyor artık. beş wonluk bir para gelmiş. E, hala kallavi üç yüz wonluk ve e, kallavi altı yüz elli wonluk kuşağımız pazarda duruyor bu arada. Bunun gideceği fiyatı altı yüz, bunun gideceği de e, iki yüz elli gibi, iki yüz altmış gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar Balator piyasayı sürekli tırmandırıyordu. E, fakat piyasanın tırmanması artık bitti. Yani Balatar, Balator piyasayı tırmandırdı, tırmandı, tır, tırmandırdı. Won'un bir yerde pik yaptığı bir yer oldu. O artık o pik yaptığı yerden geri düşüyor arkadaşlar. Piyasa, enflasyon, deviyasyon birbirlerini buluyor ve topluyor diye düşünüyorum. Bugün yine challenge'ımıza devam edeceğiz. Yelpazemiz artı sekizde. Çok keyifli gözüküyor benim canım bebeğim. Paramız ama çok para gelmemiş pazardan.
Tık tık.
Arkadaşlar hem YouTube'da hem Twitch'te canlı yayındayız.
Tık tık.
Tık tık anladım değil mi?
Hı.
Yelpaze mi şey yapalım, çan mı basalım?
Yelpaze basalım.
Yelpaze, vallahi doğru bildin ki.
Hadi.
Vallahi doğru bildin, biliyor musun?
Lan ben bilirim.
Yemin ederim ki doğru bildin lan reisi cumhur.
Lan oğlum ben bilirim.
La vallahi sen biliyorsun bu işleri ya.
Lan ben bilirim, bilmesem.
Şimdi anneannem ben bu yelpazeyi dün sekiz yaptım.
Dur bon bon kaç yapacağım.
Ha kaç yapacak?
Dur bak.
sekizden sonra ne gelir?
On beş.
Anneannem vallahi on beş dedi bir de ya, bilir gibi.
Tabii.
Sen nereden biliyorsun ki on beşi on beşi?
Bak bakalım, hadi bak.
La vallahi tam on beş dedin anneannem benim.
Ya.
Şimdi e, şöyle tuşa hani tık yapıyordun, anladın mı? Hatırladın mı onu?
Hı, hı.
Ama tık da demeyi unutma. Hani tık deyip yapıyordun ya.
Tık.
Atma!
On beş mi?
Hemen on beş olmaz. Önce dokuz anneanne. sekizden sonra dokuz gelir ya.
Ha, iyi.
Ha, şimdi dokuz oldu.
Tamam. Başladık. Çıkmaya başladık.
Şimdi daha dokuzdan sonra ne gelir?
On gelir.
on, yani yavaş yavaş gidecek.
Tamam. Hadi.
Bu artık e, dokuzunu yaptık, onu sonra anneannem. Dedeye mi gidelim?
Dediye gidelim bakalım. Ne oluyor?
Tamam, dedeye gidelim bakalım.
Geberesice ne oluyor bak. Tamam.
Arkadaşlar anneannem kendi annen hangi rengi seçtin?
Mavi.
Ha, mavi seçti. Şimdi anneannem başlıyoruz. Şöyle hemen hep seri seri bas. Şu bir diyoruz, bastık. Şuraya anneannem, şu daha etli olan yere. Heh.
Tık.
Tık, güzel. Bir de bir. Bir de bir.
Tık.
İki de iki. Çok güzel anneannem. Süpersin.
Tık.
Tık, bunu ben bastım. Üçte üç anneannem. Hiç yakmıyoruz da. Vallahi hiç yakmadık. Mükemmel gidiyor ha. Ha, çok iyi ayarlıyorsun. Aha.
Tık.
Tık. Oo, beşte beş.
Mavilim, ya güzelim, tenhada buluşalım mavilim.
Vay benim, vay Allah. Heh. Heh. Tamam bakalım.
Tık.
Tık, çok güzel anneannem. Bir iki tane de ben basayım. Ee, çünkü bura biraz uzayacak gibi, mavimiz çokmuş. Anneannem benim. Ee, maviyi bitirelim böylelikle. Ee, bak ben hep yaktım anneanne. Ben hep yaktım. Sen de hep geçiyordu, ne güzel. Benim şanssızlık. Ne yapayım? Niye öyle bakın ki?
Niye benim elimden alıyorsun da sen basıyorsun?
Mavi çok diye özür dilerim. Pardon, zarar ettirdik. Kusura bakma. Tamam, azarlama. Tamam, şimdi herkesin önündeyiz. Şuramıza bas.
Tık.
Çok güzel, bu geçti. Ee, bir tane yakma hakkım var anneanne. Hadi bir tane yak bakalım.
Tık.
Bir tane geç, bu da yandı. Şey, bu da geçti. Ee, bak bunların hepsi böyle oldu. Şekli değişti. Anlıyor musun şeklinin değiştiğini?
Hı hı.
Bak şekilleri değişti anneanne.
Hı
Bu savaşçı sura like'ın atak üç atak, bu dursun. Anneannem değil mi?
hı.
Bak çünkü savaşçı sura like'ın atak. E, sura şaman savaşçı atak. O anneanne ne güzel getirmişiz kız. Vallahi reis.
Ben getiririm.
Ha? Bunlar bu işleri halleden değil mi?
Hı.
Şaman sura savaşçı. Savaşçı sura şaman maman. Ee, tamam şimdi hangi renge gidelim?
Şaman maman.
Dur biz konuşalım.
Yeşil.
Yeşil mi?
Yeşil. Hı.
Şimdi yeşile geldik o zaman anneannemle birlikte. Yeşili vur, sen mi atacaksın ben mi atayım?
Sangımız şanslıysa o. Çıktık yola, hayır ola.
Çok güzel bir lafmış anneannem. Çok güzel bir lafmış. Devam ediyoruz o zaman. Seni bulmuşken hani bunların hepsini halledelim de. Çünkü bizim için çok iyi geçmiyor Şubat ayı.
Tık.
Tık, çok güzel. Bir de bir. Hiç yakma ne? Niye?
Allah büyük.
Öyle bir şansım yok.
Anladım. Öyle bir şansın yok. Yani tık ikide iki.
Tık.
Yani bak ben deneyeyim mi bir tane? Deneyeyim mi bir tane, ben denemeyeyim.
Dene.
Bak ben deniyorum.
Dene.
Yaktım ya. Tamam öyle bakma annenle, ne yapak? Yaktıysam öyle bir şey olmaz. Dünyanın sonu değil. Öyle beni yargılar gibi bakma annenle. Canım sağ olsun ya. Tamam kötü kötü bakma. Allah Allah.
Tık.
Canım tamam bu da geçti de. Yani ben yakınca niye böyle kötü bakıyorum? Canım sağ olmasın mı anneanne?
Canın sağ olsun.
Ha? Ayıp diyorsun ya. Vallahi kötü bakıyorsun. Üzülüyorum anneanne ya. Özel bir yere mi basacaksın? Oo, buldun yerini. Bas bakayım.
Tık.
Anneannem yerini buldun ya. Tam yerini mi buldun mouse'da? Ne yaptın? Anneannem. He? Anneannem. Yerini buldun ha. Çaktırmadan değil mi? Reisim. Hadi son bir tane kaldı. Onu da bas bakalım son şeyi. Aha. Oo. Tam yerini Oo, tam yerini buldum vallahi anneannem benim.
Tık.
Şimdi bakıyoruz. Bunlar da bol bol yazı olması lazım. Gözün yazıları görüyor mu?
Şunlar mı?
Ha, şu parlıyorlar gördün mü? Bakıyorsun parlayanlara. Yazısı az.
Hı.
Değil mi?
Hı.
Şuna bakıyoruz. Yazısı az.
Hı.
Buna bakıyoruz. Yazısı az. Bunun da az anneanne. Hepsinin yazısı az. Niye böyle oldu?
Ne bileyim ben.
Ama
Tık dedik, tık dedik, tık dedik.
doğru mu yaptık her şeyi diyor.
Her şeyi doğru yaptık.
Tamam.
Oraya, orada bir hatalık var.
Şimdi beyazla kırmızı kaldı.
Beyaz. Gel.
Arkadaşlar anneannem sen de Acun gibisin. Kırmızıyı sona bıraktın ha. En pahalı kırmızı ha.
Hı. Onu sonra da hayır, hasılat toplanacak.
Ha kırmızı en son. Lan Fer var ya reisim her şeyi nasıl biliyorsun ya.
En son tabii hasılat toplanacak.
<laughs> Ha, lan kırmızı en son tabi. Reytingden anlat. Bas bakalım.
Tık.
Bir yak be kadın. Maşallah nazar değirmeyek ya.
Lan yakmam.
Tövbe tövbe vallahi nazar değirmeyek de. Ya bu kadar olmaz ki ya.
Lan ben,
Anneannem ya.
lan ben yakmam.
Lan tamam reisim tamam, mütevazilikte biraz şey. Bas bir tane daha var. Çok boş durma. YouTube'da laf edecekler sonra.
Tık.
Yandı.
Ya.
elli tane de bir tane yandı.
Ya.
E bir tane olur anneannem. Bu kadar şanslı olur mu?
Dur bir daha vurayım.
Bir daha vur bakalım gel bak.
Hadi beyaza bir daha vurayım.
Tamam vur bakalım. Al bakalım vur bakayım.
Bak.
Ha. İyi bir ay.
Do doğru dur.
Ha. Ha.
Tık.
Geçti.
Ne oldu?
Azarladın değil mi geçti? Azarlama işi var. Ayıp ediyorsun ama niye azarlıyorsun anneannem?
O da doğru dursun.
Ha. Bir de şunu at bakalım bunu da. Bu iyi azarlanma bu. Bu iyi geçmesi lazım bunun.
Bak.
Heh.
Çok güzel olması lazım.
Heh.
Tık.
Aynen öyle. Süper.
Çok güzel oldu mu?
Şimdi beyazı salıyoruz herhalde anneannem. Beyaz.
Beyaz bitti.
Beyaz bitti.
Kırmızı.
Arkadaşlar en sonuncu kırmızıyı anneannem sona bıraktı reytinglerden anladığı için. Anneannem hadi bakalım kırmızı. Kırmızı anneannem hepsinden beş kat daha pahalı.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Özel yerini bul çünkü kırmızı pahalısı anneannem. Ah iyi bir bak.
Tık.
Oo, bir de bir.
Tık.
Bir de bir paşam. Paşam bir de bir.
Tık.
Hiç yakmayalım inşallah, olur mu Allah'ın izniyle? Çünkü kırmızı değerli anneannem. Tıkını mıkını bol koy. Hani ooo reisim.
Tık.
Ama bak kendini yorma. Boğazını ağrıtma, tamam mı? Lütfen. Sen çünkü biraz da rahatsız, o kadar da bağırma. ikide iki. Hadi bakalım.
Tık.
Oy, üçte üç. Anneannem maşallah. Herhalde üç tane daha kaldı anneannem. altıda altı yaptık mı herhalde bitecek. Allah'ın izniyle bakalım.
Tık.
Tık bir ama bir cılız geldi. Yine geçti de.
Bu sefer, bu sefer tık dedi.
Şey mi oldu? Yorgunluk mu var?
Yok yok.
Tamam hadi bakalım.
Bazı öyle, bazı öyle.
dörtte dört dedik efendim. Son çok güzel anneannem.
Tık.
Bir tane de ben atayım mı? Kıskandım seni.
Eğer yanarsa.
Ben de geçirdim bu sefer.
Ha iyi bakmayın.
Bu sefer ben de geçirdim.
Bakmayın.
Vallahi bu sefer bir daha da ben atayım mı? Geçirdim ya, ben de atayım bir daha.
Hadi hadi.
Atıyorum tık. Bir de geçirdim.
Ne oldu? İyi tamam.
Sen işte sen yanındasın ya, şans. Şimdi bunlara bakıyoruz anneanne. Parlayanları gördün mü? Bunların yine yazılı olması lazım.
Ha.
Değil yazılı.
Niye?
Yazısı az. Bak hiç çok az yazı var.
Niye az oldu?
La yazısı az işte.
İyi mi?
Kötü. Anneanne bunun yazısı çok. Bunun da düzeni yok.
Ne olacak ya?
Bunun da yok. Bunun da yok anneanne. Hiçbirinin düzeni yok ya.
Kırmızı ha.
Kırmızı yani şey efsun getiremedik anneannem ya. Bir sürü yine karlıyız karlıyız Allah'a çok şükür de tam efsun gelmedi ya. Hadi bir tane bir şöyle şunu at bakalım anneannem. Bak bunun şekli görüyor musun böyle mat ya.
Hı.
Böyle şunu bunun gibi parlatacaksın. Hadi parlat bakalım.
Tık.
Güzel. Parladı yine.
Parladı, parladı, parladı.
Parladı. Oo parladı. Çok güzel.
Tamam.
Çok güzeliz anneannem benim. Süper. Neneyle kar ettik.
Hadi la git yürü dedi. Yürü git.
Sevmediğim birisi mi? Niye? Az etme. Huzursuz. Rahatsız mı eder?
Dedeleri sevme.
Anladım. Hadi bakalım. Çarı birazcık daha rayına oturtmak adına Yohara'daki görevleri yapıyorum dostlar. Bayağı bir yarım saattir uğraşıyorum görevlere. Bu şu zımbırtı kalıntının şeyleri geldi. Zımbırtıları geldi efendim bunlar. Ama tabi üreteceğiz. Nasıldı tam hatırlamıyorum. Neyse kül topladık. Evet, şamanın kıymığı, kalıntı kıymığı. Ruh kalıntısı tekrarlanabilir. Dur ben bu kalıntıyı sen nasıl yapacaktık lan sen de? Heh. Ver bakayım kalıntımı. Tamam. Temizlenmiş çekirdeği de yaptım. Kirlenmiş diyor. Köyü kurtarıyorum hoca. Köyü kurtarıyorum. Kalıntı işi nasıldı lan? E, bonus yok hiç.
Binekten indiğinde hareket hızın on saniye boyunca yüzde on artar. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu anahtarda binekten inip hızlanma işi için önemli miydi neydi? Bilmiyorum, belki de değildir. Şu bizim oğlandan bir tane metal geldi. Depocu babadan bir tane meteo. Teşekkürler depocu. Depoyu inşa ettik. Sağ ol kardeşim benim. Konfüçyüs'e falan gideyim de köy için iksirler. Satıcıya da gitti, ona da yardım et. Ya nasıl bir köymüşsünüz, bir derdiniz bitmedi ya. Ya nasıl bir muhanet aptal bir köymüşsünüz ya. Bunların bir de daha suyu pis arkadaşlar. Bunların suyunu temizleyeceğim. Bunların suyunda pislik var. Bunların suyunu da temizleyeyim de oradan ritüel gelecek inşallah. Arkadaşlar yelpazemizin ritüel görevini yapmak için uğraşıyordum. Size yemin ederim ki troll e, kornoları, troll bilmem neleriyle uğraşıyordum. Bir saattir falan görev yapıyorum. Fakat Onur dedi ki Ali'cim dedi otuz kayıp dedi. Yelpazeyi dokuz yaparsan dedi. Bizi gaza getirdi ve piyasada bilin bakalım ne kalmamış. Silah taşı artılı kalmamış. <sighs> Ve sandıkların fiyatına bakar mısınız? on tanesi kırk sekiz won. Lütfen silah taşı artılı, yalvarırım. Kutsama. Kutsal parça. Rüzgar çarkı. Kan kırmızı parıltılı. Buradaki bu arada won'u görüyorsunuz değil mi? yüz elli won burası. Yay. Parıltılı. Çan. Silah taşı on beş. Ee, bu bir otuz won kurtarır ama bu lazım değil. Diğeri lazım, artılı. Artılı lazım. Diğeri hocam. Hocam diğeri lazım. Bu da güzel de tam bu çıksın bari, artılı çıksın ya. Artısız. Artısız birazcık daha kurtardık. altmış won'u kurtardık. yüz elli won'un altmışını kurtardık. doksan içerideyiz hala. Titan dioksit artık on M. Hala doksan içerideyiz arkadaşlar. Hızlı açıyorum ya. Evet. doksan won içerideyiz. Tatsız oldu. Silah taşı yok diye böyle yaptık da. E ya bu artısız olsa, şey artılı olsaydı bu çıkanlar altmış won zarar olurdu. Şimdi doksan won zarar oldu. Tatsız oldu bir tık ya. doksan won zarar hiç iyi olmadı. Gerçekten kötü çıktı. Yumurta falan çıksa bari amorti etse. Yumurta otuz won yani. Çok gaza geldik malum efendim. YouTube'da da mühendisim, makine mühendisim gaza getirdi. Onur da Twitch'te gaza getirdi. Bir gaza getirme işi var. Gaza da geldim. Gaza da geldim. Metal üstü demirciyi çok düşündüm. Vazgeçtim. Moralimiz şey olmasın. Metale ben inanıyorum. Ben inanıyorum metale. Metal de bana inanıyordur umarım. Alışverişlerimizi yaptık. İnanılmaz pahalı. Efekt sesini ver diyorlar. Güzel yazıyı duyalım diyorlar. Umarım efekt sesleri geliyordur. Ayarladım abi efekt seslerini.
Herkes ilkinde geçecek Halim, demirciye zaten gerek yok dedi. dokuz hayırlı olsun diyen bir sürü insan vardı. Çok yazı hızlı geldi ya. Hiç yazı hiç beklemedi. Çok seri geldi. Başını aldık. Düşmedi en azından. Arkadaşlar vadiye geldik. Berke kardeşim çok istedi vadi dedi. Geçmez dedi. Benden de şey yok dedi. Pelin'imden on beş silah taşı desteğe geldi. Ben de on beş tane aldım. Bütün parayı yedik. Çok güzel paramız vardı. Bütün paramızı yedik. Bir tane kardeşimiz vardı burada. Onu da kestik bir tane şey sura. Son şansımız herhalde galiba. İnşallah güzel bir haber bekliyoruz burada. Enerjimizi de yükselttik. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya ne itenmişsin oğlum, ne köpek itenmişsin ya. Ya dokuz tane ritüel, bir tane de bugün mü attık? on bir tane metal oldu. yirmi kere denedik ya. iki yüz won, hatta daha fazla ya. iki bin won, üç bin won ya. Yeter oğlum artık ya. Valla. Tüm parayı yedik arkadaşlar. Ne yapayım? Yedik işte, anasını satayım. Sonra kor çarkına girme. Her şeyin hayırlısı olur. Tabii ki. Kısmet değilmiş efendim. Çok hızlı artı basma. Şamanımızın zırhı artı on iki idi. Biraz moralman kendimi ayarlamak adına bu zırhı on beş yapmak istiyorum. Bolca da metalim var. O yüzden bu zırhı on beş yapacağım. Şöyle bir de bir. Bu arada şurada şu an neyi anlıyoruz? Toplu basma lobisi. altmış beş tane metal var. Bakalım toplu basma lobisi işe yarıyor muymuş? Toplu basma lobisi için geliyor yani. Artı on üç en önemli artı. Artı on üç önemli ha. Oğlum çok yedin. Artı on üç geç. Bunun olasılığı yüzde kaç acaba? Buradan zarar zarar oluyor.
Arkadaşlar bir on tane daha aldık. E, bu kadar metalin hepsini bitirmeyeceğim. Çünkü şey burayla da yanarsa, on taneyle daha yanarsa e, bugünlük bin won zarar kotamızı tamamlamış oluyoruz. E, bu onda sıfır yaparsak bin won altmış beş şey altmış beş bin altmış beş won gibi bir şey oluyor. Ama hani bereketi kaçmasın diye direkt bin won olarak söyledim. Bakalım bin won zarar olacak mı? Bence olacak. yedi tane kaldı. altı beş dört üç iki bir. Vallahi arkadaşlar ben artık ben de bir şey olduğunu düşünmeye başladım. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Toplu lobisi. Bazen toplu denendiğinde de olmayabilir arkadaşlar. Toplu deneme lobisi. Hani onu da görmüş olalım. Bugünkü zararımız şimdi sekiz yüz won'du silahta bitirirken. Parıltılı beyazları sayıyorum sadece. Onlar altışar won'dan yirmi tane parıltılı beyaz yüz yirmi won, dokuz yüz yirmi won zarar. Metallerimizi de efendim yirmi tane metalimize beş won'dan saydığımızda yüz won. Bereketi de yani halledeceğiz ki her şeyin en iyisi sağlık. Arkadaşlar bütün para bitti. elli beş metalle artı bir bastık sadece. bin beş yüz won zarar oldu bugünkü zarar. bin beş yüz won oldu. elli beş metalle bir artı basabildik. Tılsımdan iyi. Çünkü tılsıma otuz iki metalle hiç artı basamamıştık. Herhalde zırh daha iyi oldu galiba. Tılsımdan iyi oldu. Çünkü tılsım otuz ikide sıfırdı. Burada yine elli beşte bir var. Bir artı var yani. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendine dikkat et. Sağlıcakla kal.